Bugün festivalin son günü. Son günü kahveyle açıyorum. Bugün kahvaltıda kahve var. Kahveyi On The Move diye bir kahve dükkanından satın aldım.
Festivalde gezerken abimi gördüm. Severek takip ediyorum. Özellikle en güzel yanı şu, tarafsız olması. Mutlu oldum valla görünce.
Oğlum senden reklamcı olmaz. <laughs> Görüşürüz adamsın. Öğlen yemeğinde Ömer Usta gece döneri. Kayıttasın. Kayıt altına aldım hepinizi. Festivalin son yemeğini Köz Vadisi'nden yiyoruz. Çok güzel stand hazırlamışlar. Standlarında kuzu kelle, bıldırcın ve çeşitli kaz ördek türü besinler vardı. Ben direkt tüm kelle almak istedim. Buraya altı yüz T L ödedik. Şöyle göstereyim. Kellenin beynini kırdırdım. Festivalin son günü bugün. Hava yağmurlu, kalabalık yok. İlk dille başlıyoruz arkadaşlar. Yağmur altında son derece nostaljik bir yemek yiyorum. Şu an kendimi ilkel barbar insanlar gibi hissediyorum. <laughs> Koca kelle önüme aldım, herkes bakıyor, yiyorum.